Kitaplar uygarlığa yol gösteren ışıklardır.
Kitaplar hiç solmayacak güllerdir.
Kitap ruhun ilisidir.
Kitap akıl öğreten bir dosttur.
Kitaplar bilgi hazineleridir.
Kitaplar ebedi kalan dostlardır.
Kitaplar da dost gibidir. Az fakat iyi seçilmiş olmalıdır.
Kitaplar zamanın büyük denizlerine dikilmiş deniz fenerleridir.
Kitaplar aklın çocuklarıdır.
İnsanların aynası kitaplardır.
İyi bir kitap gerçek bir hazinedir.
Kitap zekayı kibarlaştırır.
İyi kitaplar başarıya doğru uzatılmış bir köprüdür.
Kitaplar sessiz öğretmenlerdir.
İyi bir kitap iyi bir arkadaştır. Kitaplar zekanın çocuklarıdır.
Kitapsız yaşamak, kör, sağır, dilsiz yaşamaktır.
Gençlerini kitapla beslemeyen milletlerin sonu acıdır.
Kitapsız büyüyen çocuk susuz ağaca benzer.
Uygarlık yapısının temeli kitaptır.
Binlerce kitap okuyun ki kelimeleriniz bir nehir gibi aksın.
Kitap okumayan bir kimsenin okuma bilmeyene karşı üstünlüğü yoktur.
Ulusları ilerleten, yükselten zengin kitaplardır.
Bir insanın değeri okuduğu kitaplar ile ölçülür.
Yetişen zekaları kitaplarla beslemeyen uluslar yıkılmaya mahkumdurlar. Öyleyse kitap yetişen insan, yetişen insan temelleri sağlam bir medeniyet demektir.
Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı boyunca 4000'e yakın kitap okuduğunu biliyor muydunuz?
Hiçbir gemi bizi bir kitap kadar uzaklara götüremez.
Kitaplar uygarlığın önderliğini yapan ışıklardır.